Selamünaleyküm canlarım benim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim, idare ediyorum. Ay, koşuşturmaca gidiyoruz. Çamaşır, bugünden beri çamaşırlarla başım dertte. Biraz böyle yazlıkları tam olarak çıkartmıyorum ama montları falan kaldırdım. Hava sıcak, bir soğuk, bir sıcak. Karar veremedim. Ama çok böyle kalın kazakları falan kaldırdım. Sanırım yavaş yavaş bu hafta yazlıklara geri döneceğiz Allah'ın izniyle. Yine yüzüm gözüm bayağı şişti. <laughs> İlaçtan bugün hiç uyumadım. Şurada mis gibi kurabiye yaptım. Sadece size göstermek için yemeyeceğim. Kesinlikle bir tane daha yemeyeceğim. İlacın etkisiyle iştahım kesildi. Hep aynı şeyi söylüyorum. Gerçekten iştahım kesildi ve 3 kilo vermişim. Ve bunu sabah çocuklar için yaptım. Yani akşamdan, geceden yaptım. Yatmadan önce sabah beslenmelerine koydum. Okula götürsünler diye. Ve ikisini okuluna gönderdim. Ve bayıldılar bunlar. Bunu çok seviyorlar. Cevizli kurabiyeyi, tuzlu, mis gibi. Onlar çok seviyor. Ben de çamaşırlarımı işte hem normalde makinede çamaşırım vardı. Onları yıkadım, kuruttum, bir şey katladık, yerleştirdik, yerleştirdim. Akşam da eşimle birlikte yerleştirdik, katladık, duruyordu bir şey makinalık. Ondan sonra sabah tekrar yine aynı şeyler. Sabah montları çıkardım. Kışlık kazakları çıkardım. İşte şimdi hırkalar mırkalar dursun dedim. Sonuçta hırka lazım oluyor. Yazın da lazım oluyor. İşte en son beyazları da yıkadım. Astım. Şimdi az önce çok sıcaktı. Bakın bir yağmur bir aktı gitti. Kaçırdım yağmuru. Son anda fark ettim. Ondan sonra bir daha baktım. Yağmur durdu, güneş açtı. Yine tekrar çiğsi attı. Tam toplayayım dedim. Ya dedim toplamayacağım ya dedim toplamayacağım. Bakıyorum internette. Yağmur yok. Yani bu yağmur nereden çıktı? Allah işte, Allah büyük. İşte nasıl diyeyim, tam bahar havası, tam yağmur havası. Mis gibi ekinler yeşillenecek. İşte açacaklar. Hem güneş hem yağmur hepsini vitamin gibi alacak. Dün Almina Hanım, bugün Almina'nın son sınavı, din kültürü sınavı vardı.
Dün işte çok iyiydik. Biraz böyle stresli olduğunu hissettim. Dedim ki hadi anne dedik, anne dedi, hiç film seyretmedik ikimiz dedi. Gerçekten de bu arada hiçbir şey yapmadık yani. Gidiyoruz geliyoruz ama hani onlar için ben böyle şeyim yani. Geri planda gibiyim. Bir daha işte Almiş Hanım koltuğu çekti, halıyı kaldırdı. Bir daha gelirken işte okuldan gelirken zaten planını yapmıştı Almina Hanım. Dedim ki sınava da çalışacağız. Anne çalışırız söz dedi. Ya işte eşim ve Deniz gelene kadar biz filmimizi seyrettik, keyfimizi yaptık. Sonra da Almina Hanım koltuğu yerine itikledi, tekrardan süpürdü, halıyı yerleştirdi. Böylece çok güzel bir vakit geçirdik anneli kızlı. Çok mutlu oldu. Ne seyrettiniz derseniz işte biraz Selena açtık. Biraz neydi o dizinin adı? Sihirli Annem açtık biraz. Biraz da böyle yapıyor şimdi internetten arada bakıyor Kısmetse Olur'a. Çok kızıyorum onu ben. Ben Kısmetse Olur'u seyretmiyorum. Anne diyor bak diyor bu karakter varmış diyor işte. Short kısa videolarda oluyor ya onlardan görüyor. Hadi gel bakalım dedim. Ondan sonra açtık biraz. Çok saçmaymış ya diyor. E kızım dedim hiç dedim bize bizlik bir şey değil dedim bu. Böyle kapattık. Ondan sonra yine sevdiği diziye geri döndük. İşte seyrettik. Ondan sonra din kültürü sınavına sıra geldi çalışmasına. İşte çalıştık. Güzel çalıştı yani. Anladığı konulardı. Bilmiyorum. Ondan sonra da işte gece saat 12'de bir uyandı. Midem bulanıyor, karnım ağrıyor. Anne dedim sınav yokken dedim hiç karnın ağrımıyor. Sınav varken şu karın ağrısı başlıyor. Halbuki dedim hani hep bildiğin konular hep çok güzel geçti bütün sınavların. Onun şeyini yaptık. Ondan sonra yattı uyudu. Sabah böyle böyle midem sanki bulanıyor. Yok dedim hiçbir şey yok. Hiçbir şeyin yok. Eğer ki gerçekten de midem bulanırsa hani kusma isteğin olursa dedim hemen beni arattır öğretmenine, ben seni hemen alır gelirim. Tamam. Okul saatine yarım saat falan kaldı işte. Benim yürümemle birlikte de bir saati oluyor. Yani bir saat tam var. Ay. Yani şu anda 1:30 olduğunu hesaplıyorum. Şu anda 1:30'tur. 3'e 20 kala çıkıyorlar. Ben yarım saat kaladan yola çıkıyorum. Onu alıyorum. Yani benim evden çıkmama yarım saat falan var işte. Markete uğrarım. Biraz marketleri gezerim gide gide. Yokuşlar zaten beni mahvediyor. Yani böyle. Rabbim inşallah bu ay bütün böyle iyiliklerle dolsun. Günümüz, gecemiz, bütün her yani günümüz Allah'ın izniyle inşallah.
Şevval ayına girdik biliyorsunuz. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin. Rabbim hepimizi kötülüklerden korusun diyorum. Gerçekten de bunu içten diyorum ve bol bol dua ediyorum Allah'ın izniyle. Çünkü duadan başka bir şey bizi kurtarmayacak gerçekten de. Tabii ki de kalp temizliği, vicdan hepsi çok çok önemli ama yani bir de kendimize bir şeyler yapmalıyız. Sadece tabii ki de dua, hani ibadet değil, insanlık olarak da bir şeyler yapmalıyız diyorum yani. Bakın kurabiyeden hiç yemiyorum. Gerçekten de yemedim yani. Çünkü canım istemiyor. Bir şeyler sabah yedim. Şimdi hani bu iştah biraz kesildikten sonra diyorum. Ben dedim ki yani bu ilaç çok iştahımı açar ve daha çok kilo alırım. Hı hı. Değil. Daha hiperaktif oluyorsunuz ama yine de ağrınız çok oluyor gerçekten de. Hem nasıl diyeyim ama şu bugün daha rahat. Gerçekten de daha rahatım. Kafa olarak da rahatım. Yani ilaç vücuduma iyi geliyor. İlk şey yaptığımda çok şişmişti cildim. Bugün çok şişti gerçekten de. Böyle gerçekten böyle aşırı bir şişlik hissediyorum kendimde. İnşallah alerjik reaksiyon yapmaz. Bir de onu yaparsa zaten keserim hemen. Bakalım ne olacak. Ölmeden önce ben dermişim. Ay, azıcık şunu çıkartacağım. Şu çamaşır mamaşır işlerimi takıyorum, çıkartıyorum. Ondan sonra tekrar takıyorum, çıkartıyorum. Tekrar tak çıkart ama of, eve gelince şey saracağım. Dün inanın okula giderken taktım. Yokuşta yok, şey yapamıyorum. Bir daha çıkardım, poşetime koydum. Poşeti yanımda taşıyorum. Ondan sonra eve geldim hemen tülbentle sardım. Sarmak daha mantıklı gerçekten de sıcak. İşte boynumu korumak önemli. Boyun egzersizi yapmak önemli. Bilmiyorum, yakında sürprizler olabilir. Bakalım her şeyin hayırlısı. Yani hakkımızda her şeyin hayırlısı olsun inşallah diyorum. Yakında zamanı gelince zaten sizlerle paylaşırım ne olup ne olmadığını, ne bittiğini net bilgi olarak. Şu anda beklemedeyim.
Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Yani zor. Yine boş gezenin boş kalfası canım. Kahvesini yudumluyor. <laughs> Ay, Escobar Bey ne yapıyor acaba, çok merak ediyorum. Onu getireyim mi? Sevelim mi biraz? Ama şimdi şunu kaldırayım. Tüy dökmüyoruz da. Ay, ben şimdi şunu kaldırayım. Ben şu Escobar Bey'i getireyim size.